Sinop'a yapılacak nükleer santral projesinde sona yaklaşıldı. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız, özel sektörün de nükleer santral ihalesinde yer alması gerektiğini söyledi. on dokuzuncu Uluslararası Enerji ve Çevre Konferansı'na katılan Taner Yıldız, enerji borsası altyapı çalışmalarının hızla tamamlanacağını açıkladı.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız İstanbul'da önce ikinci Avrasya MENA Madencilik Zirvesi'nin açılışını yaptı. Ardından on dokuzuncu Uluslararası Enerji ve Çevre Konferansı'na katılan Yıldız, Sinop Nükleer Santrali'nde sona yaklaşıldığını belirtti.
İster halka açık olarak, isterse blok satışı olarak e, nükleer santrallarda özel sektörün e, bulunmasının doğru olacağına inanıyoruz. Önümüzdeki günlerde bunlarla alakalı gelişmeler görebiliriz.
Bakan Yıldız, enerji borsası ile ilgili de açıklamalarda bulundu.
Borsa İstanbul'la beraber altyapısının hızlıca hazırlanmasıyla beraber devreye gireceğini söylemem lazım.
Taner Yıldız konferansın ardından dünya enerji piyasasına yön veren isimleri İstanbul'da bir araya getiren on dokuzuncu Enerji ve Çevre Fuarı'nı da gezdi.